Herkese yepyeni bir Beyza Hanım'la Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Birkaç günlük bir aranın ardından tekrardan oyuna girebildim efendim, müsait olabildim. Sizlere video çekmek için telefonun başına geçtim. Bugün ne yapıyoruz demeden hemen önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bugün dedim ki ne çekeyim ne çekeyim. Bakınız video fikirlerinizi şu yorumlara yazın, beni aydınlatın. Çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtin arkadaşlar ki ben de kolaylıkla video fikri bulabileyim. Tamam mı? Burada bir anlaşalım. Yorumlara video içerik fikirlerinizi yazın. Ayrıca Instagram Beyza Hanim hesabımı da takip etmeyi unutmayınız. Bugün ne yapıyoruz dedim ki oyuna bir girdim. Ne çeksek ne çeksek ne çeksek. Ne çeksek Beyza Hanım. Burada bir Craftland var biliyorsunuz ki. Şimdi ben burayı hiç bilmiyorum. Bayağı oldu. Geçenlerde bir hayatta kalma moduna girdim buradan. Ee, değişik şeyler var. Değişik ne denir ona? Haritalar var. Değişik modlar falan var. Bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Onu göstereceğim sizlere bu Craftland'de. Aşağıda bir yerdeydi. Heh, şu. Burada bir kanunsuz var. Kanunsuz farklı bir kanunsuz duruyor. Yeşil kanunsuz kırmızı yapmışlar. Buraya bir bakacağız. Bunu yüksek ihtimalle Free Fire oyuncuları oluşturuyor değil mi? Burada durum nedir ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Buradan bir iki haritayı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Efendim videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Herhalde şey falan harcamıyoruz. Nedir onun adı? Kim kim mesela kurmuş buraya? Bak bakabiliyor muyuz acaba? Bak gördünüz mü? Kanunsuz var şöyle. Çok garip. İnşallah güzel bir moddur. Keyifli. Ee, oynarız. Bir şeyler yaparız. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu modda mesela adam var mı? Ben tek başıma giriyorum. yüz seksen kişi bu şeyi kullanmış mı? Modu. Bilemedim. Evet başladık. <coughs> Bu niye böyle başladı? E Ç gibi mi? Yo. Şurada araba var. Şurada para var. Ama hareket edemiyoruz. Free Fire'da uygun fiyatlı bir şekilde elmas yüklemesi yapmak istiyorsak ne yapıyoruz efendim? Videomuza kısa bir ara veriyoruz. Hesap nokta com nokta tr'yi sizlere anlatıyorum. Hesap nokta com nokta tr'de elmas fiyatları oldukça uygun arkadaşlar. Free Fire üzerinden I D ile yükleme bölümünde yüz elmastan yüz bin elmasa kadar yükleme yapabiliyorsunuz. Eğer stoklarda kırk bin, elli bin, yüz bin elmas yoksa yüz elmastan yine yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar yükleme yapabiliyorsunuz. Stok durumuna göre acayip geniş elmas aralıkları bulunuyor. Bakiye yüklemeleriniz için de birçok ödeme seçeneği sunuyor Hesap nokta com nokta tr. Sizler için açıklamaya kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Elmaslarınızı hem çoklu bir şekilde hem de uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Ayrıca aylık üyelik, haftalık üyelik bu Yahpes'te Hesap nokta com nokta tr'de satışta efendim. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut. Şimdi videomuza devam edelim. Niye demiyoruz? Aha.
Allah Allah. Belki ben hangara atlamayacaktım yahu. Aa, hayret bir şey. Neyse dur bakalım. Şurada paralar var galiba, sarı sarı. Silah yok mu yerde? Evet bak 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 paralar var arkadaşlar. Toplayalım. Parayı alalım. Ne alaka ya? Para havada. Silah verdi. Pa- sıkmamız falan mı? Ana. Ah, bu ne? Ay bir dakika. Bu ses niye bu kadar fazla geliyor? Bu ne? <laughs> Ay TikTok'ta bunun videolarını görüyordum ben. Bu bu muydu arkadaşlar? Şaka mı? Bu ne ya? Bak bak. Bak. Buna edit falan yapıyorlardı. Şaka mı? Bu ne böyle? <laughs> Kanunsuza bak. Aşkoyum diye ya. Biz de anadan doğma aşkoyuz aşko. Biliyorsun tabii. Bu ne ya? Ne alaka? Bunu niye? Bunu nasıl yaptılar? Ay şu müzikten telif falan yer miyiz? Arkadaşlar ne alaka mesela? Neden? Ya bunu nasıl yapabiliyorlar? Allah seni ne yapmasın. Kanunsuzun bütün ağırlığı gitti. Ben de TikTok'ta görüyordum bu saçma sapan ne, ne alaka, niye bunu nereden yapıyorlar falan diye. Mesela bu haritanın amacı ne şu an? Ben bunu bilmiyorum. Bak yavaşladık bir. Kız kendine gel, sen kanunsuzsun koskoca. Bak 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 bak. Bak ne yapıyor? Allah seni. Ah, çok komik bu ne? Ya şaka mı bu ne ya? Bak bak. Allah aşkına. Uf, gerçekten kriz yani. Şuna bir bakın. Tekrar yapalım. Hop. Aşko kuşkoluğumuzu da kimse sorgulamasın hani biliyorsunuz. Aa. Arkadaşlar bunu ben ilk defa görüyorum. Benimle birlikte ilk defa görenler var mı? Ne bu böyle? Nereye hanımefendi? Pardon. Canım nereye gidiyorsun? Hı? Bu, bu, bu hiç hoş değil yani. Şuna bak şuna. Allah seni bildiği gibi yapsın. Yüz karası, yüz karası kanunsuzlar. Ne hale getirmiş bu odanın sahibi kanunsuzları. Bu arada pembe kanunsuz gelse çok güzel olur. Ama böyle değil. Yani halis mulis erkek veya kız olsun mümkünse. Yani buraya da böyle bir şey koymanız gerçekten çok komik Garena Bey. Evet, her an her an farklı şeyler olacak gibi. Allah seni ne yapmasın.
Ne alaka mesela, anladınız mı? Nedir? Nedir bu? Nedir? Bu nedir bu? Ne şimdi bu modun bu kadar mı? Başka bir şeysi yok mu bunun? Ay, anlayamadım. İn. Niye böyle uçuyoruz mesela? Neden? Bak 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 bak. Yürüdüğüne bak kız. Catwalk mu yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun böyle? Aa, Victoria's Secret mankeni falan mı olmak istiyorsun? Nedir? Allah'ım ya Rabbim. Yani başka bir esprisi yok herhalde buranın. Nonoş'u koymuş getirmişler buraya, tamam mı? Başka benim yaratıcılık seviyesi yani gerçekten arkadaşlar. Burada başka bir şey yok sanırım dostlar. Yok herhalde diye düşünüyorum. Evet, çıkabiliriz bence. Ben de şey, farklı bir şeyler var diye düşünmüştüm aslında ama yokmuş. Evet, bu, bu, bu kadarmış arkadaşlar. yetmiş dört bin kişi de likelamış. Birçoğunuz biliyorsunuz belki bu haritayı. Ben yeni gördüm. İlginç. Neyse efendim, tekrar farklı. Sadece yukarı diyor. Şuraya bakalım. İndir. Buradaki modumuz da ne olabilir? Korku kasabası diyor bak. Aa, bunları kim yaptı? Bak ben burayı ilk defa inceliyorum şu an. Farklı şeyler var. Hideout. Yukarı çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Etrafınıza bakmayı unutmayın. Nereden çıkıyoruz? Buradan mı başlıyor? Aa, ay şaka mı ya? Ay ben nasıl yapacağım bunu? Hoppala. İlk defa girdiğim için. Koş koş koş. Baciko. Tam ikinci seviyeye geldik. altı nokta birdesin diyor. Hayır. Heh. At beni oraya. Ya bunlara gerçekten uğraştınız mı arkadaşlar? He? Nasıl yani? Eyvah. Benim koşa koşa zıplayacağım. Beyza demiş mi Free Fire oynamadın ya? Ee, nasıl olacak? Tövbe yarabbi. Sinirleniyorum. Heh. Şimdi dur. Bismillahirrahmanirrahim. Denizi gördük. Ya bunları kim yaptı mesela? Anlatabiliyor muyum? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi çık. Tamam. Öf. Ya.
Nereye gideceğiz ki? Ay çok of çok uzun. Bu videoda nasıl olacak? Yayında mayında olur anca böyle şeyler arkadaşlar ya. Ben yukarıya çıkınca size göstersem mi ne yapsam? Ben o kadar sabırlı bir insan da değilim. Uğraşamam yani bununla. Vela havle. Çık. Ama sinirleniyorum. Baksana durduramıyorum ki. Lanet olsun. Başka koyacak bir şey mi yoktu ya? Öf. Dur. Zıpla. Şuraya da zıpla. Buraya mı gideceğiz? Tövbe ya Rabbi. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan arabaya mı çıkacağız? Nereye? Ya ben çıkıyorum, uğraşamam. Yok, benim sabır seviyesi yok arkadaşlar. on saat video arkasında da onunla hiç uğraşamam. Çık. Ee, saklambaç macerası diyor. Buna gidelim. Kaynaklar indiriliyor. Okey. Ne yapıyoruz? Saklambaç mı oynuyoruz? Oyuncu bulursa gidebiliriz bu arada herhalde buraya. Bak bir kişi ben varım sadece. Hmm. Herhalde olmayacak. Neyse o bulana kadar şurada farklı bir şey olabilir. Korku kasabasına girecektik. Dur. <coughs> Korku kasabasına girelim. E burada da oyuncu istiyor ya. Buralara giremeyiz ki şu an. Yani bekleyemem onu. Hızlı yarışçı diyor. Yarışçı şey modu ne? Bu ne? İndir. Başla. Tamam. Üç kişi varmış. Bir, bir kişi daha gelirse okey. Bu tam bot at ne olacak canım? Her yere bot atmayı biliyorsun Garena. Ay en komiğime giden de o kanunsuz oldu arkadaşlar. Onu nasıl yaptılar ya? O da sahibi eşleşmeyi iptal etmiş. Eğitim diyor ama eski eğitim falan mı? Bu baş, bunlar başlamaz herhalde ya. Biz şuralara gidelim. İndir. Böyle şeyleri bilmiyorum. O odaların oyuncu bulması gerekiyor. on üç dakika diyor herkes. Bak bunu da bir şey paylaş. Bunu da... Bu ne ya? <laughs> Ya bunları nasıl yaptılar? Ha, eski eğitim ya. Arkadaşlar hatırladınız mı? Ay inanamıyorum. Eski eğitim. Messenger şeyi var yukarıda. Bu ne alaka? Şunu niye koyarsın ki buraya ya?
Allah Allah. Bütün trollüğünü konuşturmuşlar. Nereden gidiyoruz? <coughs> Bu eğitimi hatırlayanlar hakiki old'tur bu arada, biliyorsunuz. Değil mi? Ne kadar güzeldi. Değişik. Burada böyleymiş. Tamam. E, yukarısı şeydi, çatışma alanıydı, hatırlıyorsunuz değil mi? Burada böyleydi falan. Of, ne- ya vallahi eskiye dair bir şeyleri görmek istemiyorum. Çok duygulandırıyor insan arkadaşlar. Evet. Güzel. Hoş, o da beğendim. Başka nereye gidebiliriz? Yukarıdan bakışlı çekim. Zombi avı diyor. Ne bu? Resmi öneriler herhalde e, Garena'nın kendi oluşturduğu, oyunun kendi oluşturduğu modlar. Ya hadi oynayalım. Merhabalar arkadaşlar, iyi ki geldiniz. Videoma dahil oldunuz. Thank you, thank you. Yok ha. Aa. Bu ne? Dur dur Allah. Ay. Şaka mı ya? Hani ne alaka Garena ya? Bak bak bak. Kafa da atamıyoruz. Aa, cephane bitti. Ay hayır. Aa, çalı da olduk, gördünüz mü? Aa. Kurşun yok. Aa, bana sıkıyor. İyi de bu adam nasıl bana sıkabiliyor? Öldüm herhalde. Vur artık Allah aşkına ya. Kill de alabiliyoruz arkadaşlar. Ben de öleyim ya. Hadi öleyim, ne yapacağım? Üf, iki kişi kalmış zaten. Çıkıyorum. Hiç güzel bir mod değil. Hiç sevmedim. Bizim düz oynadığımız daha güzel. Bir şey daha girelim, videomuzu kapatalım ya. Arkadaşlar şu an birçoğu oyuncu istiyor buradaki modların. O yüzden biz oyuncu istemeyen modları inceledik diye düşünüyorum. Yani en azından benim merak ettiklerimi. Güzel, farklı oldu. <laughs> Böyle bir video çekmemiştik. En komiğime giden de kanunsuzdu gerçekten bu arada. O yukarı çıkma şeyini de siz yaptıysanız yorumlara yazın. Ben sabredemem. on sefer düş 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 düş. Yani bu videomuz da bu şekilde olsun. Craftland'i inceledik. Kanunsuz bayağı güzeldi bu arada. <laughs> Kim yaptıysa bayağı <laughs> iyi olmuş. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Bu videoluk böyle kısa bir inceleme yaptık Craftland ile ilgili.
I didn't choose to lead.
Sizler de bildiklerinizi yoruma yazıp beni aydınlatabilirsiniz.
Leadership chose me.
Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın efendim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.